TV kanalına hoş geldiniz. Resim yapıyorum ben bildiğiniz gibi. Burada birkaç resmim var ve şimdi size bu nasıl yapılır onu göstereceğim. Bu arada bu ve bunu beğenenler like atsın. Şimdi resmi yerleştir diyoruz. Heh. Ben bu resmi seçtim. Şimdi şuradan şöyle şu bir yazan yere basıyoruz. Ve buradan şu artıya basıyoruz. Ve bu iki çıkacak. Şimdi ben gösteriş olarak tek dudağını boyayacağım. Sonra şu kareye basınca dudağın rengini ayarlayabiliyorsunuz. Şöyle ben bir çerçeve yapacağım ilk başta. Daha kolay boyayabilirim diye. Buradan da büyüklüğünü küçüklüğünü ayarlıyorsunuz. Bir de şuraları da yapayım pembe olan yerlere. Bir de gözlerini yapayım. Gözlerini de başka bir renk yapayım. Yeşil yapayım. Tamam. Şimdi burada şu fırçayı basıyoruz. Ve bulanıklaştır diyoruz. Dudağını, gözlerine ve şöyle saçını yapıyorum. Buradan ikiye basıyoruz. Normal diyoruz. Burada yumuşak ışığı seçiyoruz ve böyle oluyor. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın. Ve buradan galerime dön deyince arkadaşlar böyle oluyor. Bay bay, sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın. Abone olup like atmayı da unutmayın. Bay bay.